Hoş geldiniz. Değerli Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubumuz, değerli konuklarımız, belediye başkanlarımız, il ilçe başkanlarımız, grubumuza sesini duyurmak, Türkiye'ye sesini duyurmak, sorunlarını bir kez de bu kürsüden dile getirilmesini dinlemek için katılmış olan çok değerli konuklarımız, televizyonları başında bizleri takip edenler, radyolarından dinleyenler, tüm Türkiye'ye Cumhuriyet Halk Partisi grubundan sımsıcak bir merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Şu kadarını söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yurt dışı temaslarında birileri rahatsız oluyorlar, bundan büyük keyif alıyorum. Birileri tedirgin oluyorlar, bunu ben de görüyorum. Çünkü hem Avrupa hem dünya, Türkiye'nin Recep Tayyip Erdoğan'dan, Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarından ibaret olmadığını, Türkiye'nin çağdaş medeniyetleri yakalama geçme vasiyetini aldığı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği yolda Türkiye'yi yürütecek, dünyanın ayrılmaz bir parçası yapacak, Avrupa'nın bir parçası yapacak, gençleri için yasaksız Türkiye'yi, vizesiz Avrupa'yı inşa edecek iktidarın yaklaşmakta olduğunu bütün dünya görüyor ve Cumhuriyet Halk Partisi bu yolda ilerliyor. Bu konuda kimsenin şüphesi olmasın, çekemeyenlerin, karnı ağrıyanların iktidarlarından önce gidip de Amerika'da başkanlarla görüştüklerini, Avrupa'da başkanlarla görüştüklerini, çok sayıda temaslar yaptıklarını, o temaslardan kendi iktidarlarını Türkiye'ye müjdelediklerini unutmayalım. Dosta güven versin, olmayana kaygı versin. Bütün dünya Türkiye'nin birden büyük olduğunu ve bir tek adama teslim edilemeyeceğini Cumhuriyet Halk Partisi'nin demokrasi mücadelesini görüyor. Hafta sonu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapıldı. Kardeş partimiz Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin lideri, dostumuz, kardeşimiz Tufan Erhürman Cumhurbaşkanı olarak seçildi. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Tufan Erhürman'ı bir kez daha yürekten kutluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Kıbrıs'ta kazanan Kıbrıs'ın halkı oldu, demokrasisi oldu. Öyle bir takım manipülasyonlar, laf oyunlarına kimse bakmasın. Oy kullanma oranı yüzde altmış beş oldu. Bu oran bundan önceki iki seçimdeki katılım oranlarının altında değil üstündedir. Katılım oranları üzerinden bir tartışma yaratmaya çalışanlar seçim sonuçlarına bakarlarsa bugün destekledikleri ya da kaybettiğine üzüldükleri adayın daha düşük katılım oranlarıyla seçildiğini görürler. Kıbrıs seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi doğru bir yerde durdu. Ama Cumhur İttifakı biri iki büyük yanlış yaptı, biri de bir yanlış yaptı, bir tane doğru yapıyor. Cumhur İttifakı'nın iki bileşeni AK Parti ve M H P. Kıbrıs seçimlerinde Kıbrıs'a gittiler, kamp kurdular, otellerde temas noktaları açtılar. Türkiye'den topçular götürdüler, popçular götürdüler, kendileri gittiler. Her türlü şeyi göze aldılar ve Kuzey Kıbrıs'ın seçimlerine müdahil oldular. Bu ikisi de yanlıştı. Kendisini vatansever, herkesi vatan haini. Kendisini ülkenin birliğine, bütünlüğüne bağlı, herkesi bölücü gören zihniyetin geçmişte Türkiye'de kime ne dediğinin bugün ne noktada durduğunu Türkiye görüyor. Cumhuriyet Halk Partisi geçmişte de Türkiye'de bölünmez bütünlükten yanaydı, terörün karşısındaydı ama hak ihlallerinin de karşısındaydı. Bugün de aynı çizgisinde devam ediyor. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs'ta mezalim bitsin diye barış harekatı yapılırken ne kadar kararlıysak, bugün Kıbrıs halkının kendi kararlarını vermeye, kendi yöneticilerini seçmeye duyduğumuz saygıda da o kadar kararlıyız. Kimse Kıbrıs'ı Türkiye'nin arka bahçesi olarak görmesin.